Merhaba, ben Selin Karacehennem. Evlilik, ilişki terapisti, yaşam koçu ve de çocuk terbiyesiyle ilgili çocuk psikoloğu. Bu şekilde daha bir sürü şeyler söyleyebilirim de şu kitabın da yazarı. Şimdi bu kitaptan bazı şeyler de okumak istediğim için yanımda duruyor burada. Mutlu evliliğin kuralları diye sorulmuş. Ben bunu mutlu birlikteliğin diyeyim. Çünkü illa evlilik deyince ben evli değilim, buna gerek yok, ben ilişkiyi merak ediyorum diyebilirsiniz. Hayır, bu mutlu ilişki, mutlu evlilik, mutlu beraberliğin, mutlu beraberliğin kuralları. Bunları tıpatıp okuyup izah edeceğim size. Daima neşeli, bakımlı, pozitif görünün. Güzel kokun, temiz olun ve en baştan çıkarıcı kıyafetleri eşiniz için giyin diyorum. Nasıl oluyor bu böyle? Her zaman neşeli, her zaman bakımlı, hep biz mi götüreceğiz? Evliliği kadın götürüyor. Bir kere bunu yüzde yüz olarak alın. Her şeyin bir kuralı vardır. Ben şunu istiyorum, bunu istiyorum dersiniz. E ama bunun yapabilmek için bir takım kurallar lazım. Ama hep biz mi yapacağız? Ne yazık ki biz yapıyoruz. Kadın milletini Allah böyle yaratmış. Çocuk doğurma işini bile bize vermiş, erkeğe vermemiş. Ne demek? Yani evliliği kadın yürütüyor. İyi bir evliliği de kötü bir evliliği de. Daima neşeli olunamaz ama olmaya çalışın. Bakımlı olacaksınız, şart. İnanın ki bundan yirmi sene evvel Türkiye'de ilk başladığımda bu programları yapma, bakımlı olmayı Türk kadınına ben öğrettim. Ne var ya işte o kocam her zamanki adam, ne onun için uğraşacağım. <laughs> Maalesef uğraşmazsanız karşılığını dışarıdaki kadınlara bakan bir erkek görürsünüz. Siz bakımlı olacaksınız, güzel olacaksınız ve pozitif olacaksınız. Her şeye kötü olarak başlamayın. Ay ne yapacağız? Ay şu da yok, ay bu da yok, ay hastayım, ay şu. Hayır ya, yapmayın. Çok daha güzel tarafları var hayatın. Onları da söyleyin. E hiç kötülerden bahsetmeyeceğiz mi? Bahsedin ama hayatın içinde bunlar olmadan hayat olmuyor. Hem iyiler var hem kötüler. Bırakın kötüyü zaten hissediyorsunuz. İyileri hiç olmazsa güzel güzel söze getirin. Güzel kokacaksınız. İster sabunla, ister kolonyayla, ister parfümle, ister ne olursa olsun. Mis gibi tertemiz kokacaksınız. Temiz olacaksınız. Hele vücut temizliği son <laughs> derece şart. Ayakları bakımsız, elleri şöyle olmuş, koltuk altı ter, terleyen bir kadın. İsterseniz Ne diyeyim? Harika yemekler yapın. Ne yaparsanız yapın, bunlar ilk anda göze çarpar. Ayrıca da mümkünse ev kıyafeti ama smart chic diyor Amerikalılar. Yani hem gündelik kıyafet ama öyle şalvar malvar değil. Gündelik güzel bir kıyafet. Sabahleyin gündelik zamanlarda giyeceğiniz bir gecelik bir sabahlık. Ayaklarınız daima mümkünse güzel bir terliğin içinde. Mümkünse azıcık topuklu. <laughs> Yani bunları hep kocanız için giyiyorsunuz. Bazı kocalar var. No, şeye mi gidiyoruz, gidiyoruz, düğüne mi gidiyoruz? No, şunu mu yapıyoruz? No, bunu mu yapıyoruz? Niye giyindim falan gibi laflar edebilir. Siz kendiniz için bence giyinin. Münakaşalarınızda yapıcı, arabulucu, şahsiyetli olun fakat ısrarcı olmayın. Sakın aşağılamayın, erkeklik veya kazançla ilgili bir şey söylemeyin. Sondan başlayayım. Erkekliğiyle sen ne biçim adamsın, sen şusun, sen busun. Aa, bu bir. Ayrıca da para kazanmasıyla ilgili. Ya bak herkesin kocası neler alıyor, neler yapıyor. Sen niye bize almıyorsun? Aa. Münakaşalarda da ilk anda zaten bunu ileri, ileride daha zamanı gelince anlatacağım nasıl kavga edilir de bir usulü var. Yani illa vur kafasına al ağzından lokmayı demiyorum ama şahsiyetli olmak demek daha da daha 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 da, da elinizi belinize koyarak ya da yüksek sesle ya da <laughs> adamın en kötü hallerini önden söyleyerek, hayır, yapıcı olacaksınız, yapıcı. Yani ben şundan hoşlanmadım ama bende mi kabahat, sende mi kabahat bilmiyorum. Bunu bir düzeltmeliyiz. Bazen ben sen bir şey söyleyince ben şunlardan şunlardan kırılabiliyorum. Yani bunu söylemek üstlerinize bütün her şeyi siz almıyorsunuz. Ben mi sen mi diye konuşuyoruz. Dikkatinizi çekerim. Seksi asla bir ceza olarak kullanmayın. Yatak ayırmak yapılacak en büyük hatadır. Seksi asla bir ceza olarak uygulamayın. Ne karınıza ne kocanıza. Yani yatak ayırmak, aşağılamak ya da kızıp bağırdıktan sonra yapmamak, bir daha birbirinize dokunmamak, bunların hepsi ceza ve evlilikteki en kötü şey. Katiyen yapmayın, sakın yapmayın.
Daima flört edin. Karınızla, kocanızla böyle karşılıklı şıkır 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 şıkır. Flört nasıl olur diye sorarlardı bir zamanlar bana. Artık bunları benim size öğretecek halim yok herhalde. Flörtü çok iyi biliyorsunuz hepiniz. Her an, elinize geçen her anı dokunarak, öperek, el ele tutuşarak veya uzaktan dahi olsa birbirinize bakarak, kimsenin görmediği zamanlarda yollamak. Bunların hepsi ev, mutlu evliliğin kurallarının içinde. Münakaşalarda birinizden biriniz bağırıyorsa diğeri şöyle bir bakacak bir dakika kadar, baktı ki devam ediyor karşısı, en yakın odaya girecek ama böyle şey yaparak, hava atarak, kızarak, bağırarak, konuşarak değil. Hiç ses çıkarmadan en yakın odaya geçecek. Ve daha ilerisine, yani kırgınlık ve küfürlerinizi kendinize saklayacaksınız. Karşı taraf bunları duymayacak. İleride her şey geçer. Neden olduğunu bile hatırlamaz. Ama bu küfürleri, bu aşağılamaları duyar. Daha doğrusu hatırlar. Tenkitlerinizde önce en iyi tarafları. Sen şöyle bir iyi insansın. Şuran şöyle, buran böyle. Çok çok iyi. Ama şimdi orada söylüyorsunuz. Şu şöyle olmasa ya da bu böyle olmasa ne kadar iyi olacaktı. Yapmasak. Birbirimizi kırıyoruz. Böyle konuşacaksınız sesinizi yükseltmeden. Açken, yorgunken, kızgınken ve hanımların aylık zamanları olduğu sıralarda münakaşa yaratabilecek konulardan kaçının. Çünkü ciddi olarak söylüyorum, ne söyleseniz elinize yüzünüze bulaştırırsınız. Karşı taraf bunu anlamaz. O anlamayınca siz onun ne halde olduğunu anlamazsınız. Ondan sonra <laughs> haydi bakalım kavgalar. Alttan alırken kendinize ezilen, taviz veren, kendisine haksızlık yapılan taraf diye görmeyin. Siz aslında, aslında huzurunuzu satın alıyorsunuz. Onlara cevap ver, verdikçe ilerleyecek olan bir takım kavgalar ve çok ciddi zarar verecek konuşmalara mani olmuş oluyorsunuz. Birkaç gün sonra nasıl her şey değişecek ama o zamana saklayın söyleyeceğiniz şeyleri. Onda da gayet yumuşak ve kızgınlığınızı kötü laflarla süsleyerek anlatmayın hiçbir zaman. İletişim evlilikte de, sevgililikte de, nişanlılıkta da her zaman esastır.
Aranızda halledemeyeceğiniz hiçbir şey olmamalı. Ruhsal olarak aranızdan bir parşömenin bile geçmesine izin vermeyecek kadar yakın olacaksınız. Esas olan sevgidir biliyorsunuz. O sevgiyi sakın ama sakın kaybetmeyin. Gerisi bir sonraki <laughs> konuşmamıza beni takip edin. Devamı yarın. <laughs> Sevgilerimle.